Evet. Ama o arkadaşları... Onlarla da mücadele etmem gerekecek. Ve eğer Paris'e gitmeyi başarırsak İbo'dan ölene kadar ayrılmayacağım. Demir!
Getirdim kahveleri hayatım.
Hastaneden aradılar. Hemen çıkmamız lazım. Hadi Turgut iyi değilmiş.
Sanki.
Ölemez, anladın mı? Ya şimdi değil. Ya nasıl sakin olayım? Eğer şimdi ölürse her şeyi kaybederim. Hiç sırası değil İbo.
Ben konuşurum Oktay'la.
Hayır, konuşmayacaksın. Senin başını belaya sokmak istemiyorum. Bu çok karışık bir olay İbo. Kerem'in geçmişte bizi ayırmak için yaptığı oyunlara benzemiyor.